When I come in the arena.
Bugün R altı ile şöyle bir gezeceğiz. Mikrofonumuz iyi mi acaba? Hadi basalım. Aha kaydı lastik. R altı ile şehir içi turu. Ne diyorsunuz bu işe? Ha işte sesi duyuyorsunuz abi, anlatmaya gerek yok. Az önce videoyu çektik, tamam mı? Etaba gittik, Aşıklara gittik. Güzel bir video çıkardık diye düşündük. Ses falan hepsi olmuş ama bu sefer de kameramız çekmemiş. Bu işi abi ayar mı olursun, sinir mi olursun, ne yaparsın bilemiyorum. Neyse. Sağlık olsun arkadaşlar. Yeni bir video çıkarmak için şu anda şöyle tur atacağız. Ses kalitemiz ne kadar iyi ne kadar kötü bilmiyorum. İnşallah iyidir. İyi değilse artık ona da yapacak bir şeyimiz yok. Bak sen şu R altıya. Normalde videoyu bitirmiştik. Başka bir yere gitmeyecektik. Video çıksın diye şöyle bir tur daha atıyoruz. Kısa mesafe. Bir beş dakikalık herhalde çıkar. Sen şu R altının güzelliğine bak. Daha otuz bin kilometrede ellinci yıl serisi. Hatasız, kazasız, çiziksiz. Ha işte. Abi bu ses acayip bir şey. Normalde ee, böyle teker yapıyor musun diye soranlar oluyor, merak edenler oluyor. Teker yapmıyorum arkadaşlar. Yani YouTube'a falan ya da bir kameraya, videoya falan hiçbir yere çekmiyorum. Neden diye soruyorsanız çoğu kişi böyle başı yandı, uğraştı. Trafik cezası, sonra e, mahkemeler vesaire vesaire vesaire. Gerek yok. Şimdi R altıya yetişelim biraz.
Oğlum geçmiyor, geçmiyor. Az önce birinci vitese gazı verdim. yüz küsur hıza ulaştım saniyede. Ya bir saniye ya iki saniye sürüyor. yirmi otuzdan yüze ulaşmamız. Kanki ver gazı, ortalık inlesin bir ya. Ver gazı bir ortalık inlesin. Heh işte arkadaşlar. Ses olay bu. Bak bak ma- makinenin güzelliğine bak abi. Maşallah nazar değmesin. Allah nazardan saklasın. Bu arada buraya ışıklar daha aktif değil. O yüzden sıkıntılı durumlar. Kaza oluyor bu aralar buralarda. R altıyı daha vitese atma gereği duymadı. Son gaza yaklaşmadı. Ben iki kere kesiciyi buldum. Kanka sen nereye gideceksin? Eve mi gideceksin sen? O zaman ben kaçayım. Eraslan'ın oraya gideceğim ben. Haberleşelim, görüşürüz. Şimdi arkadaşlar R altı arkadaşımız gidiyor buradan. Sesi duyuyorsunuz mu? İşte abi bu. Bak bundan ses çıkmıyor ya. Bak bir de buna gazı veriyorsun, kesiciyi buluyor. Neyse. Şimdi R altılı videomuz bu şekil bitti. Normalde daha o şeyimiz vardı. Bayağı bir gazladık hatta. Bayağı da bir video çektik. Yani kamera sıkıntı çıkarınca Böyle kaldık yani ortada. Şimdi bu kadar ee, kısa bir tur atıverdik. Artık başka bir boş bir günümüzde, zamanımızın olduğu bir günde bir daha yeni bir video çıkaracağız. Eğer isterseniz yorumlara yazın. R altı M T yedi, M T sıfır dokuz S P, e, G C R altı yüz, e, hatta iki tane G C R altı yüz. Yani istediğiniz şeyleri yazın ya da hepsiyle bir grup sürüşü falan çıkalım. Şöyle bir on on iki motor grup sürüşüne çıkalım isterseniz. Bunu yorumlarda yazın, ona göre bir şeyler yapalım arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.